Buraya mı geliyor? Abla gelip bana vur. Şakaydı. Aa! Abla! Abla! Ananı sikeyim! Evet, kaç yıldır oynamadığım, mentalitemi etkileyen bir oyuna geri döndüm. Dead by Daylight.
Have you ever been proxy for the life of the lime or having a bunch of mangoes in your mouth? Well, this is called dark mango psychology. Now, in dark mango psychology, you realize the mangoes ain't just normal mangoes. They are dark.
O durun bir ya. Doğru dürüst giriş yapmayı unuttum. Ananı sikeyim. İyi misin kanka?
I got you.
Niye oyuna zenci bir kadın getirdiler? Ben yalnız bu kadar dengesiz bir oyun görmedim. Bakın göstereceğim. Bak ben Nemesis benim main'im. Şuna bakın, dizine bakın. Full OP. Oyundaki en iyi build'lerden biri bu. Ve adam sadece Prestige 1. Prestige 1 sadece. Gelin buradan şimdi kurban. Bakın işte Alan Wake. Babadır bizim için. Alan Wake. Dizilim. Oyundaki en kötü perkleri kullanıyorum. Ve Prestige 2'yim. Bu ne amına koyayım ya? Ben niye tek bir lobiye geldim? Abi hayır. O karakteri, emo karakteri, goth karakteri oynayan insan geldi. İnsan bile değil, ucube. Şu goth kadın var ya, bunu oynayanların hepsi salak orospu çocuğu, işe yaramaz oluyor. Umarım beyni vardır azıcık. Hemşire mi? Şaka mısın sen amına koyayım ya? Of, şu an en son oynamak istediğim şey bir hemşireydi. Stranger Things map'i ve hemşire. Kanka çok kötü bir combo. İğrenç bir combo. Kapalı alanda hemşire. Götümü sikecek. Nerede la bu? Üst katta galiba. Çığlık atıyorlar. Bir çocuk falan dövüyorlar amına koyayım. Onlar ne? Kırbaçlı öyle. Lütfen o kapıdan geleyim deme. Ha tamam, yakındaymış da o kadar değil, okey. Buraya mı geliyor? Abla gelip bana vur. Şakaydı. Aa! Abla! Abla! Ananı sikeyim! Niye kurtarmadı? O skin ne? O skin ne oğlum? Nefret ediyorum hemşirelerden. Ne oluyor lan? Abla bak beni bırak. Benim Supreme Space basma gücümü görmek istemezsin de öldüm. Aa kurtardı beni. Kralsın abla. Beni bir şey yapsan, iyileştirsen. Abi sikileceğiz. Çekil! Orospu çocuğu body block yaptı. Kanka ne oluyor üst katta? Sable gel seni bir şey yapayım. İyileştireyim. Mommy Milkers. Aha geliyor. Aha geliyor. Abla dur. Aa! Ne? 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 Siktir git.
Hadi be, ucundaydım. Orospu çocuğu oraya nasıl teleportlandı? Kanka ölüyorum, kimse beni sevmiyor burada. Sable bak sana can verdim. Kurtar beni. Orospu ölüyorum ölüyorum hadi. Thank you. Sikimi. Kanka. Tamir ettim amına koyayım. Salak ne yapıyor? Aynı yerde iki saat. Ne yapıyor oğlum? Kanka ben aşağı inebilir miyim? Siz ne yapıyorsunuz orada? Şöyle bir kaçsam. Sable ne haber kanka? Hadi sana kolay gelsin. Ben siktir olup gidiyorum. Ben son canımdayım. Parkur. Bunu yapmamışlar. Lütfen şu jeneratörü yaptıklarını söyleyin. Yoksa yapıyorlar mı? Yer yok mu bana? Tamam. Neyse ben de iyileştireyim. Geliyor lan. Beyler geliyor. Beyler dedim hanımefendi trans olabilirsiniz de çok sikimde değil. Hadi ben kaçtım bye bye. Kanka nerede bu karı amına koyayım? Ağzını bu. Oo. Güzel söz güzelin üstüne gelirmiş ya da öyle bir şey amına koyayım. Ne sikse işte, sinirlendirmeyin insanı. Bu hemşirenin fetişi var. Pembe pembe şeyler giyinmiş, kesin oyuncakları da vardır. Bunun götüme sokar ölürsem kaçmam lazım. Ya lütfen bir şey yapın ya, jeneratör yapın. Kanka gel şu jeneratörü yapmamız lazım. Ben burada hayatım için savaş şaka yaptım. Orospu çocuğu deniyor buna, bilir misiniz? Burada kaç kişi ölmüş, Allah rahmet eylesin. Kanka gel kaçmamız lazım. Geliyor çünkü. Oh! Amına koyayım senin ha. Sözümün üzerine geliyor piç. Biraz loop mu yapsam bunu? Hayatımda bir kez falan loop yaptım. O da başarılı şekilde bile geçmedi amına koyayım. Oğlum Sable çok iyi oynuyor lan. Canı gitmedi hiç. Bir kez falan asıldı sadece. Kanka siktir git amına koyayım. Ben böyle bir şey görmedim. Ben böyle bir şey görmedim. Hile. Hile. Fetişi var kesin bunun. Ay götümü sikecek. Şş, kapak arama zamanı. Tek çarem kapak. Her tarafa kan sıçıyorum. Yarrağımı ye! Orospu çocuğuna bak.
Hadi be, 360 yaptım, çok kötü zamanda yaptım. Abla at, Morini atacaksan at. Ne oluyor lan? Orospu çocuğu dedim fetişi var diye boğuyor. Lara Croft, Alan Wake, Left 4 Dead 2'deki kız. Aha, Albert Wesker geliyor lan. Şimdi Lara Croft, Alan Wake, Left 4 Dead 2'deki kız. Bir tane de o kaslı ünlü adam vardı, adını unuttum. Kel sakallı öyle. Ne yapıyorsun lan? Grup seks mi yapacağız? Hadi dağılın amına koyayım. Şu jeneratörü yapın. Çok kötü yerdeyim ya. Götümü açık jeneratör yapıyorum. Öbür ikisi nerede peki? Albert Wesker abi koşuşa bak. Kanka Lara Croft'la XXX şeyler yaşanıyor. Sen gelsene yardım et bana. Abi oyunlarını çok seviyorum. Beni öldürme lütfen. Jeneratördeki yeşil şey Mountain Dew mu? Bu kadar enerjiyi aldığını anladım. Ananı sikeyim, ne oluyor? Tam da bu kadar enerjiyi nereden aldığını anladım diyecektim. Adam şizofrenleşti bir anda. Aa! Abi gelme. O seviyorum seni. Bak şeyim var. Sarkıyor pantolonundan. Oyunun işareti sarkıyor. Nerede? Nerede olduğunun anla... Abo kaçıyorum ben. Hadi siktir gidin. Lara Croft sakin ol. Seni almaya gelin. Kendini çıkardı ki ama. Ben geliyordum abla. Sen niye kalbimi kırdın ki ben? Oha amına koyayım. Ben ne yaptım sana? <laughs> Damn. Damn. Albert. Şaka yaptığını sandım ben. Nerede bu? Lara Croft kurtar beni, götümü sikiyorlar. Aha bana geliyor. Gel gel. Senden korkan korksun. Korksun. Çok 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 yakışıklı ve korkutucu bir şeysin. Benim niye sırtımda bok taneleri var? Bu ne oğlum? What the fuck? Iy. Abi ne yapıyorsun lan? <laughs> Yarram baksana, bak bak bak. Üstü atlayamıyor değil mi? <laughs> Ya ben Lara Croft'u kurtarmaya gideceğim. Kız ölüyor lan. I'm coming. I'm coming. Don't die on me. I am going to rape you. 3 tane efektim var. Ya Albert Wesker senin o ananı. Thank you. Ya kanka 4 kişiyle tek jeneratör yapan insan benim. Orospu çocuğu bana yardım et. Öleceğim amına koyayım. Kaslı abi, tamam özür dilerim, şaka yaptım. Bana yardım et. Bana yardım et. İyileştirsene. Oğlum bu oyuna yeni başlamış biri mi? Prestige 2 lobisinde ne yapıyorsun lan?
Salak mı? Niye beni bıraktı? Kanka geliyor. Orospu çocuğu bana geliyor. Ha, tamam gelmiyormuş, okey. Bana geliyor. Ya kanka senin fetişin mi var? Ben ne yaptım sana? Allah. Aa!
Is that all you have?
Hepsi bu mu? Amına koyayım, sen biyolojik bir silahsın. Hepsi bu mu ne demek? Ben alan ne kim amına koyayım? Kitap yazarıyım. Al istersen bir tane. Teşekkürler. Umarım ölürsün. Eğer bizi burada böyle sevişirken bulursa ne diyeceğiz ona he? Düşündün mü? Orospu çocuğu ya! Tam bitmişti ya! Tam bitmişti! Bir de bilerek arkasına geçti, şöyle soktu ya. Oğlum map çok büyük ya. Çok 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 iğrenç bir map bu. Bu ne amına koyayım? Deodorant mı sıkıyorum kendime? Aa, üzerimdeki boklar gitti. Bakın o kadar zor muymuş amına koyayım. Hindistanlılar, bu size gelsin. Ne? Ya ha siktir ya. Abi bak götümde şey var, Resident Evil şey var, atma.
Let's finish this.
Oo! Ben niye buna yumruk atmayı denedim ya? Niye dördü de kadın ve ikisi Çinli? Kanka bu Dead by Daylight oyuncularında bir şey var. Sapık hepsi, ben söylüyorum. Sis adı. Sis hadi atma. Aha! Oo, mısır tarlası. Let's go. O kadar korkutucu olacak ki. Bu map'i hayatımda ikinci kez falan oynuyorum. Nereye gittin la direkt? Gel buraya. Kaçma. Ben öyle işlemiyorum yarrağımın başı. Benden öyle şeyler yapmaya çalışırsan seni kırbaçlarım. O yüzden good girl ol, tamam mı? Amına kodumun. Ders almıyorlar ya. Diyor kırbaçlanmak istiyorlar ama dur, belki fetişleri vardır. Kırbaçlanmayı seviyorlardır, tamam. Eleştirmeyeceğim. Aşkım gel, kaçma aşkım, nereye gidiyorsun? Üçüncü kırbacın bitmedi. Üçüncü kırbacını istemiyor musun? Ben salam değil mi? Salam değil mi? Allah Allah. Ha, kırbaçlayarak öldürdüm. Ne yapıyorsun? Gel. Gidiyoruz. Gel tatile çıkacağız. Tam da yakınında ölmüşsün ya. İşte. Böyle oldu da hiç Survivor görmedim başka. Bir de şöyle şans için yumruk atayım. Canım işte orospu çocukları, gelin siz buraya, gelin gelin. Siz benden izinsiz jeneratör yapıyorsunuz ha. Gel buraya, gel gel. Yok kaçma ya, ne kaç. Kaçmaya gerek mi var? Biz o kadar yakınız, can ciğeriz, kaçıyorsun sen cidden yani ayıp yaptın şeye. Ben senin ağzını burnunu kırarım yalnız.
Oh. Neredesin? Neredesin? Kamına koyayım, kaçmış gitmiş ya. Nerede bu ya? Oğlum kimi takip ediyorum? Ne oluyor? Ha tamam. Bu şey benziyor lan Invincible'daki Debbie'ye. Tamam aynen 360 atarsın bana yaran başı. Duvarın kenarında 360 atmaya çalışıyor. Duvara atabilirsin 360'ını. La Debbie sakin ol, sakin ol. Mark gelir birazdan seni kurtarmaya. Allah. Çok şanslıyım lan. Koşuşturmayı seviyor bunlar. Koşuşturmayı seviyor. Orospu çocuk kırbaçlan lan. Nemesis çok güzel karakter he. Tabi böyle kocaman ağzı var, kocaman dişleri var. Daha ne istersin katilden? Kanka bunlar nasıl bu kadar koşmaya zamanı buluyor anlamıyorum ki. Benim gibi güler bir yüzlü adamdan niye kaçarsın? Of, loop'a başladı. Çok güzel loop aslında. Ya yarram yumruğumda öleceksin zaten. Kaçma artık. Sen neye bakıyorsun lan? Ay elim kaydı. Bu ne yapıyor? Kendi kendine flick atmaya falan mı çalışıyor? Yeni yöntem. <laughs> Bildim bildim. Burada durdu. Ha, iki tane şey var ve niye durup geri dönmüş olabilir? Yarramın başı. Bunu ellememişsiniz. Salak oldunuz. Ne yapıyorsun abla sen? Gel buraya ya. Bir de şey benden saklanmaya çalışıyor ya hala. Amacınız ne anlamadım? İmkanı yok. İmkanı yok. İmkanı yok. Bu ne anlıyor? Orospu çocuğu siktir git önümden. Kırbaçlamak bir hayat tarzı ha, öyle. Kanka çok özür dilerim. Kafa sallama falan yapma bana. Ben bu kancayı senin boğazından aşağı vereceğim. Ben Sisa'yı bir kez bile öldürmedim galiba. Lan o kız nerede? <laughs> Bu Çin kıyafetli olan mı? Hadi be. Onu kapadın ne oldu mesela şu an? Ne başardın hayatında? Annen baban hala sevmiyor seni. Gel buraya. Tamam en iyi loopçu sensin. Tamam tamam. Aha 3. mutasyona geçtim. Ananızı sikmedim mi şimdi? Bir tanesini bile öldüremedim yalnız. Çok kötü lan.
Yapıyorlar mı üçüncü jeneratörü lan? Ne oluyor? Ne oluyor? O kadar da belli etmeyin be. Hadi neredesin? Aha gördüm. Debi gel buraya. Senin ağzını yüzünü kıracağım şimdi. Gel, neredesin? Kırbaç. Hoppala koş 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 koş. Yakalayacağım seni. Yakalayacağım. Yakalayacak. Yani Hüseyin Bolt falan sanıyor kendini. Bu hız ne amına koyayım? Sonic misin sen? Flash galiba bu. Siktir lan. Kırbacımı bu kadar... Bunu iki kez asmadım mı? Dur. Hadi be. Ben de finisher atacaktım. İki kez azmamışım. İki kez azmamışım mı dedim ben. Ayak sesi duyuyorum ben. Neredesin? Aha ananı sikeyim. Ödümü kopardın lan. Tam tersi olması gerekiyor bunun. Short giymiş bir de sanki burası yaz amına koyayım. Yaz kampına mı geldin? Hadi gel pis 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 pis. Ben iki maçtır beni öldüre öldüre bitiremediler. Artık sıra bende, hadi gel. Burası neresi? Böyle bir yer mi var burada? Her gün yeni bir şey öğreniyorum. Üzerinde atladım. Oo, parkur. Finisher atabiliyor muyum? Sonunda. Oh. Işık açtı. Ne oluyor? <laughs> Arkadaşı beni flashlamaya çalıştı. Çok geç. Tüm maçtır flash'ını kullanmıyor ve şu an mı flash'ını kullanmaya çalıştı? En daha kötü bir zaman olamaz. Sen de flashlandın zaten. Geliyorum sana. Gel gel. Çin kıyafetli mi o? Seni Çin'e geri gönderelim. Gel sen bir. Ne yapıyor bu? Tılsım mı? Bir şey var bunun. Ne yapıyor? Hop. Oo! Oğlum bunun yumruklarının metresi çok uzun lan. Ne oluyor? Oyunuma bir renk geldi. Renk şey oldu. Kanka böyle dümdüz koşarken parkur yapmayın. Parkur hızınızı düşürüyor. Galiba. Götümden de sallıyor olabilirim. Asla bilemeyeceksiniz bunu. Kanka ben... Gel buraya ya Allah aşkına. Uğraştırma insanı hadi. Hadi. Ne gerek var şu kadar koşturmaya? Let's go. Allah arkadaşı beni niye flashlıyor ya? Nerede bu? Debi kal. Debi'yi öldürdün mü? Debi var mı? Kanka nerede bu? Oğlum flashlandım ve yok oldu. Kesin burada bir yerde. En uzaktaki jeneratörü mü yapıyor? Evet. En uzaktaki jeneratörü yapıyor. Beni umarım kafamı şey yapmıyordur. Bunu yaptı. Evet. Zeki oynadı ha. Kanka jeneratörleri saklanarak yapamayacaksınız. Orada biri var. Flick attı benim zombi.
Oha kanka ne kadar hızlı bu kız. Benim zombimin ne kadar yavaş olduğunu fark ettim. Ama ara sıra hayat kurtarıyor zombiler onu. Şimdi laf et ne yapıyorsun? Şu 360'ı yapma. Şu 360'ın çok anlamı kalmadı artık he. Oyuna FOV getirdiler. Öyle FOV'u ayarlayabiliyorsun katilde. O 103'e bir çıkardım FOV'u. Gözlerim görmeye başladı. Konuşmayı unuttum kanka. Yemin kendimi yumruklayacağım. Gel buraya. Onu ıskaladım ya. Abi öldüreceğim seni ya. Gel buraya. Hayır. Kanka çok salaklık yaptım. Kanka. Aha ne oldu? Ne oldu? Lütfen öldürebileyim. Lütfen, lütfen. Let's go! Aha, aha. Kız kaçmış mıdır ama? Lütfen kız kaçmasın. Let's go. Tak. Boom. Aha, aha. Oo dur bir dakika. <laughs> Gel gel gel, kaçma kaçma, gel gel. Tak tak hadi. Boom. Tak. Böyle kazanırım. Böyle kazanırım. Benim like'ım nerede? Abonem nerede? Ve o bildirim açma butonum nerede benim? Ha? Bu videoyu sevdiyseniz beğenmeyi, abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. O zili çalmayı unutmayın. Sizi öbür videolarımda bekliyorum. Yorumlara düşüncelerinizi yazmayı unutmayın. Hepiniz hoşça kalın.